Ve podyuma Hülya'yı davet ediyoruz.
Merhaba.
Hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk.
Hemen konseptini rica edebilir miyim lütfen?
Tabii ki benim konseptim sizle ilgili Serdar Bey. Sizi artık evlendirdik. Ama Yeni Zelanda'ya damat gitmişsiniz.
Aa!
Evet.
Böyle hatta eşiniz de melezmiş. Biraz daha böyle siyahi bir melez. Nedense öyle hayal ettim. İçimden
Süper.
Çünkü bu sarışın ya.
öyle geldi. Ya aynen o da olabilir.
Süper.
Sonra ben de tabii ki çok uzak olduğu için Poyraz'ı ayarlayıp gelemediğimden dolayı Milano'daki evinize bir hayırlı olsuna geliyorum.
Evet.
Yeni evinize eşinizle birlikte. Böyle yani evlendirdim size, hayırlı olsun Serdar Bey.
Allah razı olsun valla. Hayali de olsa güzel.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Neden olmasın?
Bence de. Ne zaman, nerede, kimin çıkacağı belli olmaz.
Evet.
Aynen öyle, hayat bu.
Aynen. Mutluluk belki Antarktika'da, belki Yeni Zelanda'da da olabilir. Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Çizmelerim Doya Doya Moda özel 100 TL. Çantam 100 TL. Ceketim, gömleğim, taytım 350 TL. Gözlüğüm 100 TL. Fularım ve aksesuarlarım da 200 TL.
Evet.
Bir de eldivenlerim.
Süper.
Hepsi 200 TL.
Ben seni çok şık buldum.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Gene eldivenle geldim.
Eldiven taktım bugün de çünkü artık hani burayı falan takınca tamamen kapatmak istedim.
Dün de vardı.
Evet.
Bu hafta kaçıncı?
İki, dün zaten konseptten dolayı mecburen taktım.
Evet.
Benim tercihim değildi.
Geçen hafta da çok taktın diye hatırlıyorum.
Geçen hafta değil de ondan önceki haftalarda yılbaşında falan takmıştım Yasemin Hanım.
Bir de çizmelerini lütfen gösterir misin?
Tabii ki.
Bu yandan görmek istiyorum. Bunun gümüşlüsünü mü giymiştin sanki bu çizme?
Yok, yine bunun çok benzerini giymiştim. Şurası da şeydi onun. Tam böyle metaldi, bunun değil. Benzer ama.
Evet. Ceketin içine ne giydin?
Gömlek var içimde. Siyah, siyah bir gömlek var.
Siyah gömlek. Yani genel avran çok güzel görünüyor ama tek tek bakınca hatalı görünüyorsun Hülya. Ben mesela o çizmelerle bu çantayı sevmem. Çanta biraz kokoş ama sen şimdi bu gömlekle, bu fularla, bu çizmelerin de sert bir çizme. Eldivenle falan çok bir arada hoşuma gitmedi ama genel avran güzel görünüyor. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kafan karışsa da, yanlış da giyinsen, bir yere gittiğin zaman ben sana bakarım. Çünkü taşımak dediğimiz bir olay var. O çocuklardan birisisin sen de.
Evet, evet.
Şimdi tabii Yasemin'in söylediği çanta ve çizme olayını düşünüyorum. Ben de mi öyle? Yok, ben aslında bu çantayla bu çizmeye bir şey demem. O söyledikten sonra bir düşündüm acaba böyle mi, ama o zaten kendisi şöyle söyledi. Ben kullanmam dedi. Eldiveninin birini çıkarıp şu elinde böyle tutsana, bak onu da seviyorum ben. Bir tanesini çıkar bakayım. Hayır, öbür elini al. Evet. Sanki böyle Yani falan için falan böyle.
Bazen telefonunu kullanmak zorunda kalıyorsun ya.
Yani evet, bu kadar, ne söyleyeyim Gülşah.
Evet, hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Fakat sıkıntı ne biliyor musun? Çok güzel, yine dolu dolu gelmişsin. Eldivenlerin ve çizmen olur.
Hı hı.
Benim için çantan da olur. Hepsi bir arada. Fakat o eldivenler o kadar cool duran bir şey ki o boynundaki o puantiyeli fular olmaz. Eldiven takıyorsan nerede senin manton? Ceketin altına bunu takıyorsun. Hani bu kombinle gelmek istiyorsan muhakkak ki eline bir manto alman lazımdı. Ben hiç ceketin altına eldiven taktığımı bilmem. Bunun üzerine çünkü bu bir ceket. Yani bu bir üşümemen için giyebileceğin, seni soğuktan koruyabilecek bir şey değil. Ama ellerin üşüyor ve eldiven takıyorsun belli ki. Onun için de üzerine bir manto atman gerekiyordu.
Yani ben aksesuar olarak taktım. Nasıl ki gözlüğü sadece güneşten korunmak için takmıyoruz. Özellikle siz söylüyorsunuz ya bunu akşamda takılır diye.
Tamam ama elindeki ne olarak, aksesuar olarak.
Ben aksesuar olarak kullanmak istedim. Aksesuar olarak üşüdüğüm için değil.
Ama elindeki eldiven aksesuar olarak takılan bir eldiven değil.
Evet, haklısınız o konuda.
Yani saten olur, dantel olur, şey bile olurdu ya. O fuları alana kadar şöyle kaşmir böyle bir şal alsaydın da o eldivenler, hatta geçenlerde sen giymiştin bir hırka ama hırkanın da bir atkısı mı ne bir şeysi var, bir derileri merileri bir şeyleri vardı ya, bir şey bir numara çekmiştiniz.
Ha, ben
Öyle bir şey olsaydı o da olurdu. Parçaların ayrı ayrı çok güzel. Tabii ki sen çok havalısın ama ceket bütün işi bozdu. Ben ceketini de sevmedim.
ceket?
Kalıbını da sevmedim. İkisinin o fular ve bir arada kullandığın eldiveni de sevmedim.
Bir de böyle çok doldura doldura bir şey yapmak istiyorsun. Anlıyorum seni, fark koymak istiyorsun. Ama bir arada karıştı Hülya bugün. Hepsi bir arada, gömleğin de güzel ve şık durmuyor bence. Hani gömlekle fular bir şey yaptın evet ama
Açabiliyor musun peki, bir görelim Yasemin. Ha, sen şimdi bir de ceketi hiç çıkartmayacaksın o zaman öyle kullandığın için.
Yani ceketle dururum diye düşündüm ama yani çıkarım hocam.
Yani bari mesela gömleğin içine soksaydın, bir kemer taksaydın, girdiğinde bir ince böyle bir kemer. Çünkü o düğmen ilikli bütün bir gün oturman mümkün değil. Normalde gittiğin yer. Çünkü o illaki o eldiveni çıkartacaksın elinden bile.
İçini göstermeseydin keşke.
Eksik.
Yani hani böyle gömlek ceket çıkarız ve çıkarmayız ya ceketi.
Eksik üstü. Evet, okey ama şunu lütfen unutma.
Öyle düşündüm.
Eldiven tabii ki aksesuardır. Nasıl ki gözlük bir aksesuar gibi. Hep söylediğim gibi. Ama bu değil. Yani mesela gözlük aksesuar diye ben buraya kayak gözlüğüyle oturabilir miyim? Hayır. Çünkü onun bir yeri var. İşte bu eldivenin de bir yeri var. Bu eldiven de bunu takıyorsan muhakkak ki üzerine bir şey istiyor.
Tamam, anladım.
Hülya'cığım, puanları vermeden bir şey rica edeceğim senden.
Teşekkür ederim. Buyurun Serdar Bey.
Deren'in yürüyüşünü Taklit etmişsin.
Yok artık.
Etmiş bulundum.
Deren yapabildi mi?
Hayır, şöyle, biz zaten aramızda konuştuk.
Evet.
O gün ayakkabımdan dolayı öyle yürümüştüm. Mesela bugün yürüdüğümde bana dedi ki, Deren dedi çok güzel yürüyorsun.
Bir bakalım bir Hülya seni nasıl yürüyüşünü yapacak?
O gün dedi ayakkabından dolayı ben dedi fark ettim dedi.
Hı hı.
Ondan dolayı böyle yaptım. Tabii dedi ki biraz abarttım. Sonuçta taklit yaparken ben de güldüm zaten, komik yapıyor.
Bir Hülya'yı görelim önce. Şimdi geliyor.
Geliyor ha.
Ay Hülya ya, aman Allah.
Konuşmayı da yap Hülya. Hülya konuşmayı da yap. <laughs> Konuş.
Fransa'nın başkenti Fransa, İtalya'nın başkenti İtalya, Türkiye'nin başkenti İstanbul.
Ankara.
Peki bunu sen nasıl bilebiliyorsun?
Çok güzel ya.
Lütfen nasıl yürüdüğünü öğretir misin Derencim ya?
Hülya müthiş ya.
Bir de şeyi de yapayım. Artık böyle ben onu aralarda falan diyorum. Sürekli böyle kocam, kocam, Murat, Murat. <laughs> Yani Murat diye deliriyor ya.
Derencim lütfen.
Böyle bir şey olamaz.
Ay maşallah ne güzel kız.
Nazar değmesin.
Evet.
Derencim lütfen.
Kız Murat ne yemek yapmış sana dün?
Dün menemen yaptı.
Ha.
Evet.
Hadi bir beraber yürüyün.
Derencim lütfen.
Gel.
Bir öğret bakalım Deren nasıl yürürmüş?
Müzik yok mu ya? Böyle
Müzik. Evet müzik verin.
Evet.
Müzik.
Çok haklı bence de.
böyle bir havalara girelim değil mi?
Al sana müzik.
Tamam, bir havalara girelim.
Bu değil ama olsun.
Yürü.
Hülya ama sana o böyle hareketler falan sana ne kadar yakışıyor.
Ay yok Yasemin Hanım ya.
Sen böyle höt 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 bir kadınsın ya. Hayır hafif şöyle bir...
Maskülen.
Bu kadar kırılmanı istemem tabii ki ama böyle bir ufak o cilveli bakışlar, o eller falan çok güzel oluyor sana.
Tamam, deneyeceğim.
Bak bak bak. <laughs>
O zaman şöyle vereyim ben puanımı.
Teşekkür ederim.
5 Hülya'cığım.
Çok sağ olun.
Hülya. 3. 3. Çok fazla şey kattın evet ama çok fazla şey katmasan da böyle ince bir şeyle de çok güzel yapardın gibi geliyor. Dün zaten çok dolu doluydun. Teşekkürler.
Ben beğendim. Söyledim zaten. 5.
Teşekkür ederim hocam.
4.
Teşekkür ederim.
Puanlarını aldın Hülya'cığım. Seni yerine alıyoruz.